Sözlerimin başında Pençe Kilit Harekatı'nda şer odaklarını kurutmak, dahili ve harici hainlere karşı vatanımızı, milletimizi müdafaa etmek için fedai can eden şehitlerimiz oldu. Şehitlerimize rahmet diliyorum. Bu anlamlı buluşmamızda yurt dışı din hizmetlerimizi gözden geçirecek, çağın getirdiği imkanlar çerçevesinde ve olumsuzluklar karşısında yeni hizmet alanları ve stratejilerinin belirlenmesi hususunda kapsamlı bir istişarede bulunacağız ki üç gün sürecek bu istişaremiz, müzakeremiz. Dünyadaki millet varlığımız ve bütün Müslümanlar için oldukça kıymetli gördüğüm toplantımızın bereketli geçmesini ve hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimizden niyaz ediyorum. Çok kıymetli misafirler, değerli hocalarım, bugün dünyamız sosyal, kültürel, siyasi ve iktisadi açılardan devasa krizlerin kuşatması altında tarihinin en zor dönemlerinden birini yaşamaktadır. İnsan hayatının, onurunun, hukukunun hiçe sayıldığı, güçlü olanın zayıf olanı ezdiği bir gündemin içerisindeyiz uzun zamandan beri. Önemli ifade etmeliyim ki bu çağın en büyük talihsizliği zulme, haksızlığa, katliamlara ve soykırımlara zemin hazırlayan küresel bir sömürü sisteminin her alanda hayatı kuşatmış olması ve bütün dünyanın gözü önünde yapılıyor olmasıdır. İşte görüyoruz Filistin'de, Gazze'de yapılanları. Bütün dünyanın gözü önünde. Dolayısıyla yeryüzü yeni bir ahlaka, hukuka ve medeniyete muhtaçtır. Bugün zulüm ve kötülükle kirletilen küresel maşeri vicdanın tedavi edilmeye ihtiyacı vardır. Hiç şüphesiz İslam'ın evrensel hakikatleri bu noktada insanlık için en büyük imkandır. Zira İslam Dünyanın her yerinde herkes için aynı evrensel değerleri savunan ve yaşatmaya çalışan bir barış ve esenlik dinidir. İslam coğrafyası din, dil, ırk, mezhep farkı gözetmeksizin bütün farklılıklarıyla bir arada yaşamanın en güzel örneklerine sahne olmuştur. Dünyanın uzun bir süredir hasret kaldığı bu tabloyu yeniden inşa etmek, yeryüzünü daha adil, daha huzurlu ve daha güvenli bir yer haline getirmek elbette mümkündür. Bunun için Müslümanların ne yapması lazım? İnanç ve medeniyet değerlerini idrak ederek azim ve umutla aydınlık bir istikbal inşası için çalışması lazım. Sadece bir yerde değil, her yerde. Ezilmişlik duygusundan sıyrılarak, cesaret ve özgüven ile imkanlarımızı seferber etmemiz lazım. Herkesin, bütün Müslümanların anlamsız tartışmaları terk ederek vahdet bilinciyle güçlü politikalar üretmemiz lazım. Bu noktada bizler de öncelikle bulunduğumuz her yerde kardeşlerimizin inanç ve duygu dünyasını Kur'an ve sünnete dayalı sahih dini bilgiyle beslemeliyiz. Bu noktada bizler de öncelikle bulunduğumuz her yerde Kur'an ve sünnete dayalı sahih dini bilgiyi her zaman e, önemseyeceğiz ve bunu öne çıkaracağız. İnsanları, gençleri, onların gönül dünyalarını e, eğitmeye, gönül dünyalarına hakkıyla rehberlik etmeye gayret edeceğiz inşallah. Değerli hocalarım, kıymetli kardeşlerim, bugün maalesef başta Batı dünyası olmak üzere pek çok ülkede özellikle hak ve özgürlükler bakımından durum hiç de iç açıcı değildir. Son zamanlarda Müslümanlara yönelik iyice artış gösteren ve endişe verici boyutlara ulaşan ötekileştirme, dışlama, yabancı düşmanlığı, camilere ve mescitlere saldırılar, Müslümanların hareket ve özgürlük alanlarını tehdit etmekte, en temel insani haklarını sınırlandırarak sosyal ve kültürel kurumlarını işlevsiz hale getirmektedir. İslamofobik hareketler demiyoruz artık, anti-İslam diyoruz. İslam karşıtlığı, İslam düşmanlığı. Söz konusu alanlardaki ihmal ve saldırılar bu ülkelerde yaşayan Müslümanların zaman zaman geleceğe dair ümitlerini de olumsuz olarak etkilemektedir.
Burada dikkat kesilmemiz gereken başlıca husus şudur. Daha müreffeh bir hayat, daha iyi bir gelecek, eşit haklar, adalet gibi hususlar dünyanın neresinde yaşarsa yaşasın tüm insanları ilgilendiren temel konulardır. İhlal edilen her hak, ihmal edilen her mesele, göz ardı edilip ötelenen her sorun nihayetinde herkesi etkileyecektir. Değerli hocalarım, kıymetli misafirler, bilindiği üzere Diyanet İşleri Başkanlığı, Türkiye Cumhuriyeti'nin birçok kurumu gibi köklü bir geleneğin temsilcisi ve devamı niteliğindedir. Bu köklü gelenek, İslam'ı asli kaynaklarına uygun olarak anlayan, aklı, tecrübeyi, geleneği ve gelişimi göz önünde bulunduran bir yaklaşımı da ifade etmektedir. Bu sebeple Diyanet İşleri Başkanlığımız Türkiye yüzyılına temsil ettiği değerleri tüm dünyaya şamil kılma hedefi ile adım atmaktadır. Başta Kur'an-ı Kerim olmak üzere sahih dini kaynakların diğer dillere tercümesi ki kırk civarında dile Kur'an-ı Kerim'i tercüme, e, Kur'an-ı Kerim'in tercümesini e, basıp mümkün olduğunca e, Hediyem Kur'an olsun kampanyasını da vesile kılarak dünyanın en ücra köşelerine e, göndermeye, ulaştırmaya çalışıyoruz. Bu şekilde hem yeni nesil millet varlığımızı hem de yerel toplumu dikkate alan önemli faaliyetleri e, gerçekleştirmeye gayret ediyoruz. Yerel dil ve kültüre hakim din görevlileri yetiştirmek üzere hayata geçirilen Uluslararası İlahiyat Programı, kısaca U İ P dediğimiz e, bu proje ise çok yönlü bir insan kaynağı yetiştirme faaliyetidir. Yani şu ana kadar e, ilahiyat fakültelerinden mezun olmuş e, uluslararası ilahiyat mezunlarından beş yüze yakın arkadaşımızı din hizmetlerinde yurt dışında görevlendirmiş durumdayız. Bunun yanında başkanlığımız özellikle soydaş ve akraba topluluklara yönelik din hizmeti faaliyetlerini bugün Afrika'dan Güney Amerika'ya ve Asya'ya kadar geniş bir coğrafyaya yaymış bulunmaktadır.
Dünyanın farklı bölgelerinde inancından, ait olduğu kültürden uzak kalan gençlerin İslamofobik yapılar karşısında savunmasız duruma düşüp savrulmalarına fırsat vermemek için daha fazla çaba göstermeliyiz. Aynı şekilde küresel güç savaşlarının kirli çıkar ilişkilerinin neticesi olarak kurulan, desteklenen terör örgütlerine karşı gençlerimizi bilinçlendirmeye yılmadan devam etmeliyiz. Bununla birlikte gerek yurt içinde gerekse yurt dışında toplumların çekirdeği, özü olan aile kurumuna zarar veren, insani ve ahlaki değerlerden yoksun propagandalara karşı da son derece dikkatli olmamız gerekmektedir. Dünyamız inanç, değer, algı ve kültür bakımından hızlı ve kapsamlı bir küreselleşme sürecinden geçmektedir. Dünyanın herhangi bir yerinde ortaya çıkan bir anlayışın zaman ve mekan sınırı olmaksızın diğer yerlerini de hızlıca etkisi altına aldığına şahit oluyoruz. Bu süreçte insanın biyolojik ve ruhsal gerçekliğini hiçe sayan egemen kültürlerin yıkıcı etkisi her türlü sosyal yapıda olduğu gibi aile kurumunda da ciddi örselenmelere sebep olmaktadır. İnsanlığın en köklü sosyal kurumu olarak aile, geçmişte olduğu gibi gelecekte de toplumsal hayatın odağındaki konumu, konumunu elbette koruyacaktır. Ancak ailevi değerleri örseleyen, aile kurumunu sarsan ve insanların aile kurma isteklerini hedef alan bir takım sapkın ideoloji, düşünce ve yaklaşımların varlığı da aşikardır. Biliyoruz ki tarihin bütün cahiliye dönemlerinde fıtratı ve aileyi tehdit eden çeşitli sapkın anlayışlar, yaklaşımlar ve uygulamalar hep ola gelmiştir. Fakat iletişim ve etkileşim, etkileşim imkanlarının baş döndürücü boyutlara ulaştığı günümüzde bu tür yaklaşımların yıkıcı etkisi tüm zamanlardan daha büyük ve kapsamlı olmaktadır. Bilhassa gençlerimizin duygu ve düşüncelerinin cinsiyet ekseninde suistimal edilmesi, aile kurumunun geleceği hususunda üzerinde mutlaka durulması gereken büyük bir sorundur. İnsanlık için bir beka meselesidir. Dolayısıyla aileyi ve fıtratı koruma noktasında bugün daha büyük bir hassasiyet ve gayrete ihtiyaç vardır. Bu hususta güçlü bir duyarlılık ve farkındalık geliştirmek zorundayız.
İşimizin vaktimizden çok olduğu bilinciyle hareket ederek aileyi korumak için daha fazla gayret göstermek mecburiyetindeyiz. Çünkü aile toplumun kalesidir. Aile sağlam ve güçlü olduğunda iyilik ve güzellikler topluma egemen olacak. Ailede değerler ihmal edildiğinde kötülük ve çirkinlikler toplumsal hayatı ifsad edecektir. Aile bir hayat ve ahlak mektebidir. İnsan hayatı burada öğrenir. İlk eğitimini burada alır. Dini ve ahlaki değerleri burada özümser. Kimlik, kişilik ve karakterini burada şekillendirir. Biyolojik, psikolojik ve sosyolojik gelişimini ailede tamamlar insan. Hiç şüphesiz insanlık için huzurlu ve güvenli bir geleceğin yolu bütün unsur ve değerleriyle aile kurumunun sağlam bir temel üzere inşa ve ihyasından geçmektedir. Bizler bütün değerleriyle aileyi korumak ve geleceğe taşımakla yükümlüyüz. Bu vesileyle toplantımızın hayırlı olmasını, hayırlı sonuçlara vesile olmasını diliyor. Tekrar hepinize en kalbi hürmet ve muhabbetlerimi sunuyorum.
Bu da Cape Town. Yine Güney Afrika. Çin'e.